Lüks bir özel jette, her şeyin kusursuz göründüğü bir anda bir yolcuya yapılan haksızlık. Peki ya o yolcu herkesin sandığından çok daha fazlasıysa? Ön yargıların ve kibrin beklenmedik bir adaletle yüzleştiği nefes kesen bir hikayeye hazır olun. Çünkü bazen en sakin görünen sular en derin akıntıları gizler. İşte karşınızda sessiz gücün yankısı.
Hostesin sesi uçaktaki herkesin duyabileceği kadar sert ve yüksek şekilde yankılandı. "Size son kez söylüyorum. Uçağın arkasına geçin. Yoksa güvenliği çağıracağım." Sözleri tehditkardı. Ses tonunda ise küçümseyici ve ön yargılı bir hava vardı. Zeynep, 30'lu yaşlarının sonlarında zarif ve ağırbaşlı bir kadın olarak dimdik duruyordu. Üzerinde lacivert, uzun bir pardösü. Başında ise özenle bağlanmış, sade ama şık bir ipek başörtüsü vardı. Müslüman kimliğini gizlemiyor. Aksine onu gururla taşıyordu. Gözlerini sakince hostese dikti ve kararlı bir sesle konuştu. "Size zaten söyledim. Yerimi değiştirmeyeceğim." Sesi yumuşaktı ama içinde kırılmaz bir güç, sarsılmaz bir inanç vardı. Uçaktaki herkesin bakışları ona çevrilmişti. Ama kimse az sonra olacakları tahmin edemezdi. Güçsüz sandıkları bu kadın ayağa kalktığında gerçekte kim olduğunu gösterecekti. Uçak öğleden sonra güneşiyle parlıyor, modern tasarımıyla yolcularına lüks bir yolculuk vaat ediyordu. Kabinin içi tam anlamıyla ihtişamlıydı. Yumuşak deri koltuklar, altın detaylar, herkese özel hissettiren şık ve zarif bir atmosfer. Yolcular marka valizleriyle kendilerinden emin adımlarla ilerliyor, özel jete doğru yürüyordu. Kimisi cep telefonuyla meşguldü, kimisi hosteslerin ikram ettiği içecekleri yudumluyor, fondansa hafif bir müzik yayılıyordu. Zeynep Aksoy da yolcular arasındaydı. Sade ve asil duruşuyla hemen fark ediliyordu. Ünlü iş adamı Kenan Aksoy'un eşi olarak bilinse de buradaki kimse onun kim olduğunu bilmiyordu. Müslüman ve Türk kimliğini başörtüsü ve zarif giyimiyle gururla taşıyor ama asla gösterişe kapılmıyordu. Adımlarını ölçülü atarak kabine girdi. Bakışları kararlıydı. Çünkü bu seyahat onun için sıradan bir yolculuk değildi. Dünyanın dört bir yanındaki yardım vakıflarını ve yatırımlarını denetlemek için gidiyordu. Kapıda baş hostes Victoria bekliyordu. Kusursuz kesilmiş üniforması, sert ve soğuk bakışlarıyla yolcuları tek tek karşılıyordu. Bazılarına samimi, bazılarına ise ölçülü ve mesafeli davranıyordu.
Çünkü Victoria için düzen, insanların görünüşüne göre değişen bir şeydi. Zeynep içeri adım attığında, Victoria'nın yüzündeki sahte gülümseme bir anda kayboldu. Sesinde hiç sıcaklık yoktu. Soğuk ve mesafeli bir tonda sadece iki kelimeyle karşıladı. "Hoş geldiniz." Ama bu kelimelerin içinde açık bir önyargı gizliydi. Zeynep sessizce başını salladı. Hiçbir şey söylemeden ilerledi. Ama uçağın müdavimi olan Bay ve Bayan Aydın bu anı dikkatle izliyordu. Sessizce olan biteni gözlemliyorlardı. Victoria diğer yolculara nezaketle yaklaşırken, Zeynep'in yanından geçerken tavrını bir anda değiştirdi. Bakışları Zeynep'in koltuğunun altına düzgünce yerleştirilmiş olan şık çantasına kaydı. Dudakları ince bir çizgiye döndü. Az önce Aydın çiftine gösterdiği samimiyetin zerresi Zeynep'e yansımadı. Sessizce soğuk bir bakışla yanından geçti. Zeynep tüm bu bakışlara, tüm bu sessiz önyargılara karşılık vermedi ama gözlerindeki bilgelik her şeyi gördüğünü belli ediyordu. İşte tam burada. Gerilim yavaş yavaş tırmanıyor ve asıl yüzleşme başlamak üzereydi. Victoria hızlı ve sert adımlarla Zeynep'e doğru ilerledi. Yüzünde zorlama bir gülümseme vardı. Ama gözlerinde açık bir küçümseme parlıyordu. "Affedersiniz hanımefendi," dedi. Sesi kibar gibi görünüyordu ama içinde aşağılama vardı. "Sanırım yanlış yerdesiniz." Zeynep başını kaldırdı. Sakin ve kendinden emin bir sesle cevap verdi. "Sanmıyorum, bu koltuk bana ait." Victoria'nın sahte gülümsemesi bir anda kayboldu. İfadesi sertleşti. Ses tonunu düşürdü ama keskinliğini artırdı. "Hiç sanmıyorum. Burası özel yolcular için." O an, çevredeki yolcuların konuşmaları kesildi. Yan koltuktaki şatafatlı giyimli kadın başını çevirip dikkat kesildi. Karşı sıradaki iş adamı Victoria'nın tavrından rahatsız olmuş bir ifadeyle olan biteni izliyordu. Ama Zeynep yine de sakindi. Kararlı bakışlarla cevap verdi. "Bence yolcu listenizi kontrol etseniz iyi olur. Varsayımlarla hareket etmeyin." Victoria'nın kaşları çatıldı. Artık sabrı taşmaya başlamıştı. "Listeye bakmama gerek yok," dedi sertçe. "Kimlerin burada olması gerektiğini gayet iyi bilirim." Kabindeki hava bir anda buz gibi kesildi. Yolcular fısıldaşmaya başladı. Neden kalkmıyor ki? Eğer gerçekten yanlış koltuktaysa... Victoria kollarını göğsünde kavuşturdu. Küçümseyici bir bakışla emretti. "Hemen arka tarafa geçin, yoksa güvenliği çağırırım." Ama Zeynep başını hafifçe yana eğdi. En ufak bir korku belirtisi göstermeden, "İsterseniz kimi çağırırsanız çağırın," dedi. "Ama ben buradan kalkmayacağım." Yan koltuktaki kadın alçak bir sesle fısıldadı.
Aman tanrım! Karşıdaki iş adamı Victoria'ya kaşlarını çatıp dikkatlice baktı. Victoria artık iyice öfkelenmişti. Yanındaki genç uçuş görevlisi Aslı'ya döndü. "Aslı, hemen bu hanımefendiyi arkaya al." Aslı'nın gözleri büyüdü. Zeynep ve Victoria arasında kalmıştı. Zeynep'in "Yolcu listesini kontrol edin" sözü hala Aslı'nın zihninde çınlıyordu. Bir şey değil, bir şey demek istedi. Ama Victoria'nın sert bakışı onu susturdu. Aslı içinden istemeyerek başını salladı. Öne adım attı. Zeynep ise hafifçe doğruldu. Gözlerini Victoria'dan ayırmadan konuştu. "Yaptığınız şeyi bir kez daha düşünün." Sesi hala yumuşaktı. Ama altında güçlü bir uyarı gizliydi. Victoria alaycı bir şekilde güldü. "Ben ne yaptığımı gayet iyi biliyorum. Şimdi kalkın." Parmağıyla uçağın arkasını işaret etti. "Burada olmanız gerekmiyor." Kabindeki herkes susmuştu. Gerilim havada elle tutulur gibiydi. Zeynep hafifçe geriye yaslandı. Bakışları Victoria'nın gözlerine saplanmıştı. "İnsanlar hakkında hemen hüküm vermemelisiniz. Özellikle de onları hiç tanımıyorsanız." Victoria alaycı bir gülümsemeyle karşılık verdi. "Ve siz de ödemediğiniz koltuklara oturmamalısınız." O an kabindeki sessizlik derinleşti. Yolcular Zeynep'in ne diyeceğini bekliyordu. Ama Zeynep sessiz kaldı. Telefonunu eline aldı. Sakince birkaç tuşa bastı. Sonra telefonu kol dayamasına bıraktı ve dedi ki, "Büyük bir hata yapıyorsunuz." Sesi sakin ve güven doluydu. Ama Victoria küçümseyerek başını iki yana salladı. "Göreceğiz bakalım," diye homurdandı. Sonra tekrar Aslı'ya döndü. "Hadi onu arkaya al." Ama Aslı olduğu yerde kıpırdamadı. Gözleri hala yolcu listesinde, titreyen elleriyle bir ismi arıyordu. Zeynep kıpırdamadan oturuyordu. Kararlı, gururlu, sarsılmaz. Victoria sinirle tepsiyi eline aldı. Yüzü gerilmiş, adımları sertleşmişti. Su bardaklarıyla dolu tepsiyle Zeynep'in yanından geçerken Zeynep'in bacağını fark etti. Ama durmak yerine bilerek yönünü değiştirmedi. Ayağı Zeynep'in bacağına çarpıp geçti. Tepsi bir anda kaydı. Bardaklardaki sular Zeynep'in üzerine döküldü. Victoria sahte bir şaşkınlıkla yüksek sesle bağırdı. "Ah! Bacağınıza dikkat edin! Her yeri batırdınız!" Tüm kabin bir anda ona döndü. Zeynep ıslanan kıyafetine şöyle bir baktı. Sonra sakince konuştu. "Ama siz gelip bana çarptınız." Victoria gözlerini dikti ve öfkeyle patladı. "Ne cüretle! Hem yanlış yerde oturuyorsunuz hem de..." Ama Zeynep sözünü kesti. Sesi sakindi ama kararlıydı. "Ben sadece herkes gibi saygı görmek istiyorum. Eğer bu fazlaysa belki de burada olmaması gereken kişi ben değilim." Kabinde bir sessizlik oldu. Zaman adeta dondu. Victoria'nın yüzü öfkeyle kıpkırmızıydı. Eğildi. Alçak ve tehditkar bir sesle sordu. "Benimle böyle mi konuşuyorsun?" Ve o anda kendini tutamayıp aniden Zeynep'e tokat attı. Ses kabinde yankılandı. Tüm yolcular nefesini tuttu. Karşı sıradaki iş adamı hızla ayağa fırladı. Aslı ellerini ağzına kapatmış, şok içindeydi. Az önce alaycı bakan o kadın bile donup kalmıştı. Zeynep yavaşça doğruldu. Ellerini kucağında birleştirdi. Yüzü ifadesizdi. Ama gözleri dimdik ve sert bir şekilde Victoria'ya kilitlenmişti. Ve sonra soğuk ve net bir sesle konuştu. "Hayatınızın en büyük hatasını yaptınız." Victoria ilk kez geri çekilir gibi oldu. Ama Zeynep hiçbir duygusunu göstermeden devam etti. "Şimdiye kadar sabrettim. Ama sınırı aştınız." Victoria'nın çenesi gerildi. Ellerini yumruk yaptı. Öfkeyle bağırdı. "Sınırı aşan sensin. Uçağa bindiğin andan beri huzursuzluk çıkarıyorsun." Ama Zeynep kımıldamadı bile. Tokadı silmeye çalışmadı. Karşılık vermedi. Sadece doğruldu. Gözleri Victoria'ya dikildi. Sakinliğini koruyordu. Ama gözlerindeki o sarsılmaz kararlılık kabindeki herkes tarafından hissediliyordu. "Bunu yaptığınıza pişman olacaksınız." Sesi yumuşaktı. Ama içindeki güç Victoria'nın etrafını saran bir duvar gibiydi. Victoria ilk kez bocaladı. Ama kendini hemen toparlayıp alaycı bir kahkaha attı. "Pişman mı olacağım? Ne yapacaksın? Polisi mi çağıracaksın?" Zeynep cevap vermedi. Gerek bile duymadı. Çünkü artık herkes anlamıştı. Gücün kimde olduğu belli olmuştu. Tam o sırada ön taraftan kararlı adımların sesi duyuldu. Pilot, yüzü solgun ve gergin bir ifadeyle kokpitten çıktı. Adımları sertti, bakışları net, gözleri hızla kabini taradı ve doğruca Victoria'ya yöneldi. Victoria, onun gelişini anlamlandıramadı. "Kaptan, bir sorun mu var?" Ama pilot, Victoria'ya bakmadı bile. Doğrudan Zeynep'e yürüdü. Saygılı bir ifadeyle sordu.
"Hanımefendi, iyi misiniz?" Zeynep hafifçe başını salladı. Sesi çıkmadı ama dimdik ve sakindi. Pilot bu kez Victoria'ya döndü. Sesi bıçak gibi keskin ve buz gibiydi. "Victoria, kenara çekil." Victoria şaşkın ve öfkeli bir şekilde kaşlarını çattı. "Ne demek kenara çekil? Ben burada durumu kontrol ediyorum." Pilot bir adım daha yaklaştı ve kabindeki herkese duyulacak şekilde konuştu. "Az önce yönetimden bir telefon aldım. Bu uçağın sahibi şu anda burada. Kendisi Zeynep Aksoy." Parmağıyla Zeynep'i işaret etti. Kabinde adeta bomba patladı. Yolcular ağızları açık birbirlerine döndü. Az önce küçümseyen sosyetik kadın şok içinde fısıldadı. "Uçağın sahibi o muymuş?" Karşıdaki iş adamı başını salladı. "Tahmin etmiştim." Aslı köşede neredeyse donup kalmıştı. Ama gözlerinde büyük bir rahatlama vardı. Nihayet der gibi derin bir nefes aldı. Victoria bembeyaz kesilmişti. Pilotun yüzüne bakıyordu ama kelimeler boğazında düğümlenmişti. Bu olamaz, dedi kekeler gibi. "Bir yanlışlık olmalı." Ama sesi artık ne sert ne de kibirliydi. Tamamen çökmüştü. Kabindeki sessizlik motorların uğultusuyla birleşmişti. Yolcular Zeynep ve Victoria arasında gidip gelen bakışlarla donmuş gibiydi. O anda pilot tekrar konuştu. Hoparlörden yankılanan sesiyle, "Sayın yolcularımız, acil bir iniş gerçekleştireceğiz. Lütfen koltuklarınızda kalın ve kemerlerinizi bağlayın." Fısıldaşmalar başladı. Karşıdaki iş adamı öne eğildi, merakla sordu. "Ne oluyor? Neden iniyoruz?" Zeynep hafifçe gülümsedi ama cevap vermedi. Çünkü yüzündeki kendinden emin ifade her şeyi anlatıyordu. Victoria kokpite doğru baktı. Endişeyle kaşlarını çattı. Çünkü artık kontrol tamamen elinden çıkmıştı. Uçak yumuşak bir iniş yaptı. Hemen ardından simsiyah, lüks bir araç uçağın yanına yanaştı. Kapılar açıldı. İki şık giyimli asistan hızlı ve kararlı adımlarla uçağa çıktı. Kabindeki yolcular derin sessizlik içinde olan biteni izliyordu. Asistanlardan biri saygılı ama samimi bir sesle Zeynep'e yaklaştı. "Zeynep Hanım, her şey hazır." Victoria olduğu yerde donmuştu. Yüzü kağıt gibi bembeyazdı. Asistanlar sadece Zeynep'e odaklanmıştı. Victoria'ya bakmıyorlardı bile. "Gitmeden önce dediğiniz başka bir şey var mı?"
Zeynep yavaşça ayağa kalktı. Pardösüsünü düzeltti. Yüzünde sakince parlayan bir güç vardı. Kabindeki herkesin gözleri ona çevrilmişti. Ve sonra derin ve net bir sesle konuştu. "Ben Zeynep Aksoy'um. Bu uçağın ve aynı zamanda bu havayolu şirketinin sahibiyim." Kabinde mutlak bir sessizlik vardı. Zeynep'in sözleri herkesi derin bir şaşkınlık içinde bırakmıştı. Victoria'nın dudakları aralandı ama tek kelime edemedi. Az önce herkese yukarıdan bakan kibirli hostes şimdi küçülmüş, çaresiz bir haldeydi. Zeynep gözlerini Victoria'ya çevirdi. Sesi sakin ama bıçak gibi keskindi. "Victoria, davranışınız tam anlamıyla utanç verici." Kabindeki sessizlik bu cümleyle yırtıldı. Zeynep'in sesi bir adalet terazisi gibi ağır, bir karar metni gibi netti. "Kendinizi küçük düşürdünüz. Bir yolcuyu aşağıladınız ve bu hava yolunun itibarını zedelediniz." Victoria titrek bir sesle konuştu. Ben bilmiyordum." Ama Zeynep elini hafifçe kaldırdı ve sustu. "Bilmiyordunuz. Çünkü saygı göstermeyi hiç düşünmediniz. Önyargılarınızla, kibirle hareket ettiniz. Basit bir nezaketle çözülecek bir durumu siz büyüttünüz." Kabindeki yolcular başlarıyla onayladı. Biraz önce susanlar şimdi Zeynep'e hayranlıkla bakıyordu. Bay Aydın gazetesini katladı. Zeynep'e doğru onaylayan bir bakış attı. Zeynep devam etti. "Yaptıklarınız bir yanlışlık değildi. Bunlar bilerek ve isteyerek yapılan tercihlerdi. Şimdi bunun sonuçları olacak." Victoria'nın elleri yumruk oldu. Ama söyleyecek bir sözü yoktu. Zeynep pilota döndü. "Hemen gereğini yapın. Bu tavır başka kimseye yapılmasın." Pilot ciddi ve net bir sesle yanıtladı. "Anlaşıldı Zeynep Hanım." Victoria kaçmak ister gibi kapıya yöneldi. Ama pilot önüne geçip durdu. "Hiçbir yere gidemezsiniz." Zeynep'in sesi son bir karar gibi yankılandı. "Bugünkü tavırların bu iş için uygun olmadığını gösterdi. Bu andan itibaren işten çıkarıldın." Kabinde ölüm sessizliği oluştu. Victoria'nın rengi uçtu. Fısıltıyla yalvardı. "Lütfen, Zeynep Hanım, ben böyle olmasını istemedim." Ama Zeynep'in bakışları sertti. "Yakalanmayı istemedin ama yakalandın. Şimdi hesabını vereceksin."
Tam o sırada iki polis memuru kabine girdi. Yolcular arasında fısıltılar yayıldı. Polislerden biri saygıyla Zeynep'e döndü. "Zeynep Hanım, bildiriminizi aldık. Şikayetçi misiniz?" Zeynep'in sesi net ve kararlıydı. "Evet, herkesin önünde bana saldırdı. Yargılanmasını istiyorum." Victoria geri çekildi. Sesi titriyordu. "Bekleyin, yanlış anlaşıldı. Ben öyle olsun istemedim." Polislerden biri kelepçeleri çıkardı. "Hanımefendi, saldırı suçundan tutuklusunuz. Söylediğiniz her şey mahkemede delil olarak kullanılabilir." Victoria çaresizce etrafına baktı ama hiç kimse ona bakmıyordu. Polisler kelepçeyi takarken gözlerinden yaşlar süzülüyordu. Karşısında hala dimdik ve sakin duran Zeynep vardı. Yolcular sessizdi. Her şey bir ders, bir ibret tablosu gibiydi. Victoria gözyaşları içinde yalvardı. "Lütfen Zeynep Hanım, çok üzgünüm." Ama Zeynep'in yüzünde en ufak bir yumuşama bile yoktu. Sesi sessiz ama kesindi. "Üzgün olmanız yetmez. Yaptıklarınızın sorumluluğunu almadan hiçbir özrün anlamı yok. Seçimlerinizi siz yaptınız. Şimdi sonuçlarına katlanacaksınız." Victoria, polislerin eşliğinde kabinden çıkarılırken tüm uçak anlamıştı. Gerçek güç bağırmakta değil, sessizlikte ve sabırdaydı. Zeynep, polisler Victoria'yı kabinden çıkarırken sessizce oturuyordu. Dimdik, sarsılmaz ama zarif bir duruşla. Kabindeki yolcular hala şaşkın, hala sessizlik içindeydi. Ve tam o anda Zeynep ayağa kalktı. Pardösüsünü düzeltti. Gözlerini yolculara çevirdi. Sesi sakin, temiz ve netti. "Bugün yaşananlar adına hepinize özür dilerim. Bu uçaklarda böyle bir davranış asla ve asla kabul edilemez. Bundan sonra her yolcu hak ettiği saygıyı görecek." Kabinden güçlü bir alkış yükseldi. Bay Aydın gazeteyi dizine bıraktı. Elleriyle hafifçe tezahürat yaptı. Eşi örgüsünü bırakıp alkışladı. Az önce ön yargıyla izleyen o kadın bile başını eğmiş, saygıyla alkışlıyordu. Zeynep kapıya yönelmeden önce bir kez daha Aslı'ya döndü. Gözlerinde teşekkür, sesinde ise onurlandırıcı bir sıcaklık vardı.
Aslı, bugün gösterdiğin cesaret için teşekkür ederim. Ofisim sana ulaşacak terfi için. Aslı'nın gözleri doldu. Ama bu kez gururdan. Uçakta hava artık tamamen değişmişti. Az önceki gerilim yerini saygı ve hayranlığa bırakmıştı. Zeynep tam çıkarken az önce alaycı konuşan o sosyetik kadın dayanamayıp seslendi. Zeynep Hanım, gerçekten inanılmazsınız. Zeynep durdu. Arkasını döndü. Gözleri net. Sesi huzurluydu. Teşekkür ederim. Ama unutmayın, doğru olanı savunmak her zaman değerlidir. Aylar sonra Zeynep yine bir uçağa bindi. Ama bu kez her şey çok farklıydı. Kabin bambaşka bir havadaydı. Herkes saygılıydı. Kibar, samimi ve içtendi. Baş hostes Zeynep'e doğru yaklaştı, gülümsedi. Hoş geldiniz Zeynep Hanım. Sizinle uçmak bizim için onur. Zeynep tebessümle başını salladı. Teşekkür ederim, dedi ve yerine geçti. Camdan gökyüzüne baktı. İçini tarifsiz bir huzur kapladı. Çünkü yaşadığı o zor anlar sadece kendi onuru için değildi. O anlar başkaları için de güçlü bir değişimin başlangıcıydı. Uçak güçlü motorlarıyla gökyüzüne doğru yükselirken Zeynep camdan dışarı baktı ve kendi yansımasını gördü. Kimse onun kalbinden geçenleri bilmiyordu. Ama o bir şeyi çok iyi biliyordu. Değişim başlamıştı.
Eğer bu hikaye kalbinize dokunduysa, eğer siz de Zeynep gibi haksızlık karşısında susmayan, sabırla ama kararlılıkla duran insanlardan biri olmak istiyorsanız, lütfen bu hikayeyi beğenin ve kanala abone olmayı unutmayın. Siz olsaydınız böyle bir durumda ne yapardınız? Yorumlarda mutlaka bizimle paylaşın. Çünkü hepimizin anlatacak bir hikayesi, öğretecek bir tecrübesi var. Bu video sadece bir hikaye değil, bir duruşun, bir değişimin sesi. Eğer siz de saygının, adaletin ve insan onurunun herkes için hak olduğuna inanıyorsanız, bu hikayeyi sevdiklerinizle paylaşarak daha çok kalbe ulaşmasına yardımcı olabilirsiniz. Unutmayın, bir kişiye bile ilham olmak dünyayı değiştirmeye yeter. Destekleriniz bu tür hikayeleri daha fazla insana ulaştırmamız için en büyük gücümüz. Siz varsınız diye biz daha güçlü anlatıyoruz. Bir sonraki hikayede yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın ve unutmayın, saygı herkesin hakkıdır.